Geçecek inşallah. Turp gibi olacağım. Ben gözlüğü atarım herhalde bir defayla. Yakını görmeyen gözlerim için tedaviye geldim. Şifa olsun. Üç kere üst üste yapmak gerekiyormuş. Ben daha birincide pes edeceğim neredeyse. Oo, bir acıyor, bir acıyor. Çok fena, çok acıyor. Damlaları görüyorsunuz mu?
Ekrana bakmayacak mı?
Deminden beri ağrıyor. Evet. Arabaya az kaldı. Bu kuyruk tedaviye gelenler. Bir ordu. İvedik Organize Sanayi Bölgesi Başkanlığı. Hadi bakalım, geçmiş olsun bize. Buraya giriyorsunuz. Şöyle şurası. Buradan aşağı ineceğiz. Konferans ve konferans ve toplantı salonunda. Buradan geldik. Tedaviye devam. Size şimdi bitkileri göstereceğim. İşte bunlar. Ha, bunlar da satılık anlaşılan. Organik sirkeler. iki yüz liraymış. Böyle. Hmm, havuç. Amcam yapıyor bak. Kırlangıç fidelerini de satıyorlar. iki yüz T L. Bahçe bitkisiymiş. Bahçeniz yoksa balkon, teras. O da yoksa en son evin içi. Suyu çok seviyormuş. Yazın en az haftada iki defa, kışın bir defa olabilirmiş. Dibi daima su olacakmış. Kurutmadığınız müddetçe kullanabiliyorsunuz.
Bak ya şu var ya da şu var.
Büyük saksılarda beş yüz T L. Yakını görmeyen gözlerim için kırlangıç otuyla tedaviye geldim. Rabbim şifa versin. Şu merdivenlerden inerek geldik. Tedavi burada yapılıyor. Çıkışlar yan taraftaymış. Kırlangıç otu tedavisine geldik. Haftaya sonmuş, dördüncü, beşinci ayda yeniden başlayacaklarmış. Yaptırdınız, yaptırdınız.
Yukarı bak. Bana bak. Yukarı bak anne. Benim bana bak, beni bir gör. Bana gözünü aç, bana bak.
Gözünü aç anne.
Bak böyle açık ya, bu kadar. Ha bak.
Oo, çok acıyor. Ay, ağzınızdan burnunuzdan sular geliyor. Üç kere üst üste yapmak gerekiyormuş. Ben daha birincide pes edeceğim neredeyse. Ah. Ay çok acıyor. Hmm, nasıl, nasıl yanıyor? Nasıl nasıl? Şöyle yapmak gerekiyormuş. Böyle yapılacak, şöyle yapılacak. Şöyle yapılacak. Ah. <coughs> Ben iki elimle yapayım, telefonu bırakayım mı? Şöyle yapmak gerekiyormuş. Şöyle yapılacak, şöyle yapılacak. Şöyle yapılacak. Ah. <coughs> Ben iki elimle yapayım, telefonu bırakayım mı? İki dakika falan oldu artık. Ağzınızdan burnunuzdan sular geliyor.
Kız nasıl video çekiyorsun haylanda? Seni var ya.
Allah! Herkes gitmiş. Durun size karşıyı da göstereyim. Bir acıyor, bir acıyor. Damlaları görüyor musunuz? Resmen ağlıyorsunuz. Ama ağzımızdan, burnumuzdan sular aktı. Geçecek inşallah. Turp gibi olacağım. Ben gözlüğü atarım herhalde bir defayla. <laughs> Size bilgilerini vereceğim. Allah Allah, çok acıyor. Tedavimizde olduk inşallah. İki dakika sonra gözümüzü açtık. Çok acıyor gerçekten. Acımayan var mı ben bilmiyorum. Benimki çok acıdı. Hadi geçmiş olsun. En az üç defa yaptırmak gerekiyormuş. Otun adı kırlangıç otu. Yakını göremiyorum. Gözlük kullanıyorum. Şurada tedavisi varmış. Geçmiş olsun.
Gözünüze onu damlattıktan sonra ilk önce hiçbir şey olmadı <laughs> ha diyorsunuz ama sonra bir canınız yanıyor, bir canınız yanıyor. Ağzınızdan, burnunuzdan sular akıp duruyor. En az üç defa yaptırmak gerekiyormuş. Hadi bakalım ya Şafi. Tedavimiz olduk. Gidiyoruz inşallah. Ya Şafi ya Allah. Gözümüze bir damla birisine, bir damla diğerine damlattılar. İlk önce hiçbir şey olmadı ha diyorsunuz ama sonra bir canınız yanıyor, bir canınız yanıyor. Ağzınızdan, burnunuzdan sular akıyor, akıyor. İnşallah o da tedavi ediyormuş. Evet. Arabaya az kaldı. Otun adı kırlangıç otu.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mutlak hükümranlık elinde bulunan Allah'ın şanı ne yücedir. O her şeye gücü yetendir. O sizi denemek, hanginizin daha iyi iş yaptığını göstermek için ölümü ve hayatı yaratandır. O gerçekten çok güçlü, çok bağışlayıcı olandır. Yedi kat göğü birbiriyle uyum içinde yaradan O'dur. Bu yüzden sen, Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir bak. Hiçbir çatlak görebiliyor musun? Sonra gözünü iki kez daha çevir bak. Sonunda göz, güçsüz ve bitkin bir halde sana dönecektir. Andolsun ki biz en yakın göğü kandillerle süsledik. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı olacaktır. O ne kötü varılacak yerdir. Onlar oraya atıldıklarında onun kaynarken çıkardığı korkunç uğultuyu işitirler. Cehennem neredeyse öfkesinden çatlayacaktır. Oraya her ne zaman bir topluluk atılacak olsa, oranın bekçileri onlara size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye sorarlar. Onlar evet derler. Bize bir uyarıcı peygamber gelmişti ama biz onu yalanlamış ve Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak büyük bir sapkınlık içinde bulunuyorsunuz demiştik.